Arkadaşlar selamünaleyküm, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün açılışı gördüğünüz gibi yan koltukta ben yaptım.
Bayağıdır araba kullanmıyorum sanırım.
Şöyle kapatalım da güneş şu aynen.
Yo, Salzburg'da galiba en son kullandım. Ama fazla değildi.
Aynen.
Şimdi evden çıktık, günlerden cumartesi canlar.
Evet.
Hazırlandık çıktık vallahi, saatlerimiz şu an bir buçuğa geliyor.
Bu gözlüğüne ne demek?
Şimdi e, şeye gideceğiz biz bugün mobilyacıya. Normalde dün gidecektik, misafir geldiği için bugüne erteledik.
Bir sağa geçsene.
E, bugüne erteledik. Masa bakacağım kendime. Ya umarım bugün seçebilirim bir tane. Artık alalım yani masayı, değil mi aşkım?
Çok karanlık gösteriyor. Açmak mı lazım?
Şuraya koy bir. Şuraya koy.
İşler değişti işte.
Ya güneş vuruyor ya arkadan, o yüzden.
Aynen şöyle yapalım.
İşler böyle.
Şundan mı ayarlıyorduk? Bayağı güneş vuruyor. Şu şekilde yapsak. Şundan mı ayarlıyorduk?
Neyse, her neyse mobilyacıya gideceğiz.
Bu şeritte kal.
Ondan önce de e, Sema Nur'un babası bile uğrayacağız. Zeyd'i oraya bırakacağız.
Sağa geç.
Biz de geleceğiz.
Bu arada aynayı görmüyorum. Kamerayı böyle tutuyorum ya. Niye bu kadar karanlık çekiyor bu ya?
Bilmiyorum ki. Sen ayarlarıyla mı alakalı acaba?
Bak böyle çok güzel çekiyor. Böyle önde oldu mu da göbeğimi çekiyor böyle.
Egal, sonra açarız evde çekeriz.
Bir saniye şurada kaç olmuş ya.
Benimki var.
Dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay arkadaşlar.
Tutsana elini.
<laughs> Ensar ağlıyor Zeyd eli tutmadığı
Ama sen arkadaşım tutsana.
Tamam yeni uyandı.
için.
Gel gel tamam gel.
Ama uykudan yeni uyandı ya. Biraz huysuz.
Gel ben
<laughs> Alo.
Tamam hadi gel.
Gel gel ona.
Heh, tamam böyle gidin. Orta yol bulundu. Canlar arabada açılış yaptık ama konuşamadık fazla da. Şimdi ben Zen Koncept'e gideceğim. Zen Konsept Sema Nur'un babası gelin oralarda, yani buralarda.
Arkadaşlar burası benim eski mekanım.
Sema... <laughs> Aynen.
Bol yeşillik.
<laughs> Baba mekanı.
Aynen.
Şimdi şey Sema Nur bacı da dedi ki bizim burada böyle şey kuruldu. Trampolin, hüpfburg, her şey var. Zeyd'i buraya bırak dedi. Siz rahat rahat işinizi halledin.
Sonra uğrarsın gösterirsin.
Aynen aynen. Şimdi işte Zeyd'i oraya bırakıyoruz. İlla anne sen de gel dediği için bu arada indik arabadan.
Kaç.
Uykudan uyandı ya işte.
Dondurmayla kandırırsın.
<laughs> Biz de zaten bir saate hallederiz herhalde işimizi ya. Masayı falan seçelim. Gidelim. Sonra geliriz. <laughs> Yok ya, götürek şimdi. Hayal kırıklığına uğramasın. Bakın.
Siz buraya hiç uğradınız mı yoksa direkt oraya mı park ettiniz?
Direkt oradan geldik.
Oraya mı park ettiniz? Hiç buraya şey dönmedin mi?
Aynen. Yok hiç dönmedik.
Hmm.
Akif burası dedi adres.
Burasıydı benim sana verdiğim. Daha yakın.
Hmm.
Akif biraz daha ilerleseymişiz önüne park edecekmişiz.
He, aynen.
Allah Allah.
Allah'ım.
Şuraya dedim. Burada daha yakın.
Akif de beni zor parka buraya gir buraya gir dedi. Evet arkadaşlar. <laughs> Zeyd Mirza hemen gitti, bizi unuttu. Arkasından bile dönmedi.
Hı.
Hep böyle oluyor zaten. Uykudan uyandığı için biraz huzursuzdu da. Şimdi bir, bir saat falan oynasın Ensar'la. Ee, sonra çekerim bu arada size orayı. Böyle Semanurgil'in babasının kaldığı e, binanın orada böyle şey yapmışlar. Çocuklara eğlence hazırlamışlar. Ne güzel değil mi böyle etkinlikler?
Ya.
Burada bir de hep sık oluyor. Çok oluyor burada.
Aa.
Ama bizim orada hiç öyle şeyler yok maalesef. Çünkü yapabilecek alan yok bence. Bura hep yeşillik. Değil mi?
Ya aynen. yirmi bir, yirmi birinci yana genellikle böyle.
Daha iyi. Çok güzel. Bize şimdi çıktık. iki dakikaya Zen Konsept'in oradayız. Size çekim yaparım yeni ürünleri. Bakalım neler gelmiş falan. Ee, ve umarım istediğim masayı bulurum. Yani aslında aklımda bir masa var uzun bir zamandır ama birebir aynısı olmadığı için biraz böyle düşüncelerimle gidip geliyordum.
Kaç kişilik?
Ama sanırım artık alacağım bir tane eğer aynısından yoksa bile, çünkü ihtiyaç oluyor ya misafir falan gelince. Ee, öyle. Aynı altı kişilik alacağım aşkım.
Ama dün soframız güzel, en güzel sofraydı.
Evet, yer sofrası güzel tabii de.
Hı.
Yani masada şart. Kamerayı tutayım da. Hava da bugün yine çok güzel, sıcak. Evet, biraz da buradayız. Ben de şöyle bir kombin yaptım. Gömleğimi giydim. Yağ yeşili. H and M'den almıştım. Bir iki senesi var herhalde ya.
Ne?
Gömleğimin. <laughs> Daha yeni bir tane yorum geldi tam bu konu hakkında konuşurken. T V neden yok? Bir de yemek masası almayı düşünmüyor musun?
Bugün aslında yapabiliriz aşkım.
E, cevaplıyorum aslında da işte.
T V'de alabiliriz.
Ya.
Altı zaman alabiliriz.
Hmm.
Artık içeride uzanıp böyle film bakmak istiyorum. Koltuğu arkaya yatırıp böyle keyif yapmak istiyorum ya.
Evet. Evet. Tam bir keyif koltuğu.
Yo yo bugün alıyoruz. Gidelim bakak.
Alalım da sığar mı arabaya?
Vallahi. Arabaya sığmasına gerek yok. Mesela aşkım şey var ya, Columbus yanından ben tutar getiririz beraber.
Hata oradan.
Ağır değil ki. Columbus kasımında bir şey olmaz ki.
Hmm.
Olmadı bizim Muhammed'i aralım, o gelir.
Neyse bakarız.
Beraber getiririz.
Bakarız arkadaşlar. Ama yani alacağız kesin.
Ama bu arada önce şey yapma, Ikea'ya mı gitsek hemen? Burada bu tarafta Ikea var.
Ikea mı? Ne yapacağız ki Ikea'da?
O Ikea'dan daha ayak almamız lazım ortaya.
Ha.
Önce ne yapalım biliyor musun? Bak gidelim Zeyd'i biraz oynatalım burada yarım saat bir saat. Sonra buradan çıkalım. Böyle bu yakında şey var. Ikea var. Gidelim o ayakları alalım iki tane.
Burada nerede var Ikea?
Yakın Gedray'da. Ondan sonra onları alırız oradan direkt.
Ha. Bir de hediye almam lazım. Yarın çünkü doğum gününe davetliyiz.
Aynen. İşte orayı da Columbus şeyde hallederdik dedim ama sen de neden istiyorsan.
O senin dediğin yer Ikea'nın olduğu yerde böyle dükkanlar var mı? Mağazalar.
Ya nasıl bir şey aradığına bağlı. Böyle oyuncak tarzı, oyun, oyuncak falan var elbette.
Mesela H and M oder Sümtoys.
Sümtaş on birde var.
Ya Sümtoys şart değil de oyuncak her yerde var da kıyafet falan. Neyse bakarız ya arkadaşlar.
Ya bakalım işte. Olma bizim oradan Handem'de de alırsın.
Şu an ya
O kadar strese girme.
bakalım bir neyse. Ondan sonra bakarız. Önce bir şu mobilya işimizi halledelim de. Canlar. Öyleli böyleli. Neyse burada açarım tekrar. Şuradaki sivilceme bakın. <laughs> Evet canlar, Zen Konsept'e geldik. E, Floridsdorfer Hauptstraße'deyiz. Umarım sesim geliyordur. Şöyle direkt girişindeyiz. Hemen U altının e, dibinde zaten. Şöyle girelim size. Zaten yenilikleri falan da size gösteririz. Şu şekilde. Yani aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz gerçekten. Yani A'dan Z'ye her şey var. Koltuğumu da biliyorsunuz buradan. Şimdi yemek masamı da sipariş verdim. Yemek masam bu arada çok güzel. Değil mi aşkım?
Evet.
Bayağı güzel. Ee, şu anlık sürpriz olsun.
Bayağı hoş olacak.
Çünkü aynı birebir istediğim renkte falan burada olmadığı için sürpriz olsun. Artık gelince size göstereceğim mutlaka. Ama çok içime sindi. Sandalyelerim de istediğim gibi içime sindi. Ee, eminim siz de çok beğeneceksiniz. Öyle. Şimdi biraz dolaşalım. Size de zaten gösteririz. Evet, şu koltuğu zaten geçenlerde de geldiğimde göstermiştim. Bu benim koltuğumun sadece ayaklı modeli. Ama buraya ayaksızını da e, yaptırmışlar. Hemen size göstereyim. Birebir aynı benim koltuğumdan. Bu arada sadece e, boyu daha küçük. Birazdan size ölçüsünü de gösteririm. Bakın benimki de bu şekilde ayaksız. Bence çok şık ve çok güzel duruyor. Rengi de aynı değil mi?
Evet.
Aynısı. Ha bakın burada. Göstereyim rengini size. Çünkü rengini soranlar da oluyor. Direkt gelirseniz e, bu rengi e, sorabilirsiniz. Burada tabii birçok daha farklı renkleri mevcut. Şu şekilde.
Zaten ismi verdim. Zaten kayıtta var.
Evet. Daha dün size yemin ederim Akif kahve döktü, e, döktü üstüne.
Aynen.
Ama çıktı yani.
Çok şükür.
Çok şükür hemen çıkıyor yani. Şu ana kadar hiçbir leke bu arada kalıcı kalmadı.
Talihsiz bir kaza.
Hani döküldüğü gibi çıkarttım.
Bu arada bayağı yani şu tarafa biraz şey gelmişti.
Gerçekten çıktı yani. Çok seviyorum koltuğu.
Bayağı hemen çıktı. Sevindim yani.
Değil mi? Evet, bayağı çünkü döküldü ama hiçbir leke kalmadı. Şöyle kumaşlar da var. Bu ne kumaş olarak geçiyor bilmiyorum ama benimki bu zaten. Şöyle samt. Ee, bunun ölçüsü dediğim gibi küçük. Benim koltuğum gibi büyük değil. Şöyle size göstereyim ölçüsünü ve, e, ve fiyatını da görmüş olursunuz.
E, bu arada benden gelirseniz tabii ki de indirim var. Yani Rümeysa'dan geldim derseniz size yardımcı olurlar. E, onun dışında atıyorum hani koltuk vesaire ve e, yemek masası falan alırsanız da güzel bir indirim alırsınız yani. Dediğim gibi her şeyi burada bulabilirsiniz.
Şu an çıldırıyorum Rümeysa.
Çok güzel modeller var.
Hayatımda böyle güzel bir şey görmedim.
Ay Akif'e bakın. <laughs> Aman aman Akif, ne yapıyorsun sen?
Vallahi muhteşem bir şey. Şu rahatlığa bak.
Masaj koltuğu mu? Echt jetzt?
Yemin ederim gelsene bir.
Dur bir deneyeyim.
Bak şuraya indir böyle, tamam mı? Ben buna aşık oldum. Bir de böyle hafiften sallanıyor, görüyor musun?
Tut bir. İleride büyük bir evimiz olursa alırız bir tane.
Aşırı şekilde güzel.
Tut.
Otur. Şimdi ay, sallanıyor.
Dur bir. Ay pamuk mu bu?
Aynen. Şimdi o, o düğmeye bas.
<laughs> Nerede?
Şu düğmeye bas bir. Ha bak orada mavi ışık düğme.
Şu mu?
Aynen ona bas. Aynen uzat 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 uzat. Ve sana bir şey diyeyim mi?
Ay.
O televizyonun sol tarafında nasıl güzel olur.
Ne kadar güzel. Yok şu an bizim yerimiz yok da yeri olan alabilir valla.
Vallahi bak.
Aşkım çok rahat.
Bir de hafiften salla kendini. Ha, sallasana aşkım, sallayamıyor musun? Ha öyle.
Şöyle.
Böyle hafif kendini sallıyor.
Çok güzel.
Sana bir şey diyeyim mi? Hayatta böyle güzel bir şey görmedim.
Çok ilk defa böyle kadar rahat bir koltuk.
Düşünsene böyle bir şey. Bir tane böyle koltuğun sol tarafında karşında televizyon.
Tam bir keyif koltuğu.
Böyle T V acayip.
Das ist so weich.
Acayip yumuşak.
Var gerçekten o kadar rahat ki.
Yani muhteşem şeyler var yani.
Güzelmiş. Girit T V sesi yazıyor fonksiyon.
Vallahi.
Bayağı güzel.
Böyle şakıl gibi yani, böyle sallangaç gibi.
Vallahi yeriniz varsa direkt bunun renginden de yaptırabilirsiniz bu arada.
Aynen.
Çok rahatmış gerçekten.
Yani yeri, yani bu koltuğa da yeri olanlar bunu da kesinlikle kesinlikle alabilirsiniz.
Bayağı güzel. Çok sevdim.
Tavsiye ederim. Çünkü beni biliyorsunuz, ben rahatlığı seven bir insanım.
Sen düşkünsün rahatlığına.
Rahatı da rahatı da iyi bilirim yani.
Bayağı güzel.
<laughs> Yani bayağı bir hoşuma gitti.
O şekilde canlar. Şöyle masalar falan da var bakın şu an e, Angebot'ta olan.
Hı.
Bu masa da çok tatlı bence. Ama benim istediğim model farklıydı. Artık bakalım nasıl bir şey seçtim.
Bu arada bunu da e, Angebot olacak.
Aha o da var, onu da gösterdim.
Evet. Evet.
Yani çok var ya modeller. Şöyle küçükleri de var ama açılıyorlar mesela bak.
Hı.
iki metreye kadar hemen hemen uzuyor yani.
Evet. Şöyle biraz netlerse evet şu şekilde.
Çok güzeller.
Bu arada şöyle küçük duruyor ama bu şekilde te, kaça kadar?
Sonra T V üniteleri falan var.
bir doksan altıya kadar gelebiliyor.
Evet dedim ya, iki metreye kadar. Bayağı güzel.
Muhteşem yani.
Yani gelin bakın valla.
Hı hı.
Yeri bulunca
Bu arada bizim koltuğun mavisi artı ayaklı olanla güzel. Bayağı hoşuma gitti.
Ama ben ayaksızı çok seviyorum. Bir de hiç pişman değilim. E, Kimisi bana demişti ki temizliği zor olur ayaksız diye.
Kesinlikle.
Geçen sen yoktun, parçaladım koltuğu.
Çok basit aslında.
Das war so einfach, o kadar basitti ki yani.
Aynen.
Böyle çatal gibi bir ağzı var.
Aynen.
Sadece böyle tık takıyorsunuz.
Aynen.
Çok iyiydi yani. Kolaylıkla temizledim tek başıma bu arada. Şu çay masası çok güzel. Orta sehpa.
Evet.
Değil mi?
Hmm, güzelmiş.
Bu koltuğun fiyatı.
Şu şekilde.
Canlar, bir de sizlere şu oturma grubunu göstermek istiyorum. Benim bir önceki koltuğum gibi Chester e, model. Ama bakın bunda iyi olan şey, göster aşkım.
Düğmeye basmayı çok severim ben.
Aynen. <laughs> Sadece bir tuşla.
Bu arada mesela şu tarafta oturuyorsun ya. Ya da bunu oturarak değil, yani ayakta yapıyorsun.
Hı, fark etmez. Bas bir kere. Bakın şimdi.
Ha yok, ayakta yapacağız. Oturarak olmaz tabii.
Yani.
Çünkü bayağı yükseğe kalkıp o ileriye doğru gidiyor.
Evet. Bakın. Ne güzel açılıyor. Resmen bildiğiniz yatak oluyor.
Allah süper.
Çok güzel ya. Böyle açılması da çok güzel bir şey, özellik bence. E, kumaşı aynı benim koltuğumdan değil mi? Ya.
Hemen hemen ben de onu diyecektim.
Temizlemesi kolay oluyor bunların.
Bayağı benzeri.
Burada da renkleri var zaten. Bakın böyle açık renkler isterseniz eğer. Çok güzel tonlar var.
Bu arada parça parça.
Benim önceki koltuğum bu renkte hatta. Çok iyi. Şu an bu arada indirimde. İstediğiniz ölçüde bu arada tabii ki de yaptırabilirsiniz. İstediğiniz renkte, istediğiniz ölçüde. Şöyle göstereyim. üç artı üç bir de teklisi şu an Aktionspreis gördüğünüz gibi. Şöyle fiyatını çekeyim. Tabii benden gelenlere de ekstra bir indirim oluyor. Tekrar kapat aşkım.
Hemen kapatalım. Bundan sefer kendini ayarlar herhalde.
Evet.
Aynen. Aynen.
Çok pratik değil mi?
Evet. Sistem güzel ya.
Bayağı iyi.
Bayağı beğendim.
Voll nice.
Böyle.
<laughs> Evet, biz Zen Konsept'ten çıktık. Şimdi e, onun yakınlarında şey vardı. Ama oradan da giriş varmış.
Pandemi mi?
S C N var, A V M. Zeyd Mirza'yı almadan önce buraya geldik. Çünkü hediye almam lazım. Yarın e, Zeynep'in oğlunun doğum gününe davetliyiz. Bir yaş doğum gününe. E, küçük Yasin'in.
Nasıl tatlı maşallah.
Değil mi? Ay dün bizdeler diye vallahi maşallah yiyeceğim o çocuğu bir gün de ne zaman. Şimdi aşkım burada ne yapacaksın sen?
Burası yemek iyi bir şey mi alacağım?
Kleiderbauer. Çekim yapmak yasak mı acaba? Bilemiyorum.
Burada.
Şey ne diyecektim ya? Ha işte hediye alalım. Sonra Sema Nurgül'ün babası ile geçeceğiz. İlla gelin gelin diyorlar. Artık uğrarız değil mi aşkım?
Hmm. Aynen. Pantolon güzelmiş Tom Hilfiger. Yüzde elli.
Hmm. Bu Kleiderbauer'a ilk defa giriyorum biliyor musun Schatz? Güzelmiş ama.
Yüzde elli yarı yarı olmuyor mu?
Evet.
Ee? Alakası yok.
Nasıl alakası yok? O kasada çekiliyordur.
Yo bak. seksen dokuz doksanda yüzde ellisi elli dokuz doksan mı yapıyor?
He, ama her şeye değildir o. Muhtemelen.
Yok yok.
Bu arada bugünün kombini bu şekildeydi.
Hadi çıkalım ya.
Neyse biz hediyelerimizi alalım.
Evet, şimdi oyuncakları aldık. Şöyle. Ee, ve buradan elbise alacağım. Kıyafet. Çocuk bölümü şu tarafta gibi. Haydi bakalım. Ay bayağıdır böyle girmedim ha mağazaya. Erkek bölümü. Baby boy o taraf. Baby boy. Kızlarınki de nasıl cıvıl cıvıl ya. Nasıl güzel. Biz tekrardan Semanurgül'ün oraya geldik. Size de biraz göstereyim buraları. Bakalım nerede bizimkiler. Tekrar dışarı çıkmışlar. Önce kısa bir eve çıkmışlardı. Neredelerse. <laughs>
Bakacağız.
Ay ne kadar güzel. Biz de oynayalım. Biz de oynayalım mı?
Başlattın mı?
Anne. Sen beni çok özledin.
Seyit Mirza. Sadece anneye mi sarıldın?
Evet.
Bana?
Bana landı.
Hayır, ama bana sarılmadın. Hadi bu işin yerim şimdi yerim.
Bana ne aldın diyor.
Ama sıkma, çok erimiş tamam mı? Sıkma.
Evet, sıkma elinde.
Sıkma ama. Al bunu da Ensar'a ver. Çok sıkma. Bunu da Ensar'a ver. Koş.
Nasıl sarılıyor bana? Yerim seni. Semanurgül de orada. Git ver arkadaşına. Ne yaptınız?
Vallahi oynuyor.
Çok sıcak.
Gördünüz mü halimizi?
Nasıl güzel. Vallahi nasıl şenlik. Keşke biz de oynayabilsek.
Gidebilsek keşke.
Çok güzel.
Ay Zeyd bize sabahtan beri neler çek gidiyor, babama yapıyor.
Vallahi.
Babam bir bağırıyor bir gülüyor. <laughs> Bu nasıl çocuk, bunu almış.
Babana mı yapıyor? Ay. Ensar. Ay vallahi ne yapalım biz de bacım. Bildiği gibi masamı seçtim, sandalyelerimi seçtim. Gittik hediyeleri hallettik. Arabada bıraktık çocuklar görmesin diye. Öyle vallahi. Canlar saatleri altı kırk yaptık. Ee, en son ne çektim?
Saatleri derken kaç tane saat?
İşte saati altı kırk yaptık.
Saatleri daha çok oluyor.
<laughs> İşte öyle bir laf işte.
Saat.
Neyse.
Ee, en son ne çektik aşkım gerçekten? Ha, A V M'de hediye alıyorduk sanırım. Ondan sonra e, Zülay abla ile geçtik, işte Semandır'ın babası ile geçtik. Orada da yemek yedik, şey, daha doğrusu katmerdi değil mi? Katmer, sonra mantı falan bir şeyler yedik.
Şimdi
Valla ellerine sağlık onların da, hiç zahmet etmeyin dedik de onlar da bizi yollamak istemediler öyle, hani illa yukarı çıkın dediler.
ne yedik?
Biz de çıktık, çay falan içtik, biraz oturduk, sohbet ettik. Orada çekim çek çekim <laughs> çekmedim. Çekim yapmadım. Ee, şimdi de çıktık. Arkada kaynım var Muhammed. Onu aldık yol üstü. Ve kayınvalidemlerin oraya geçiyoruz. Bir yarım saate Türkiye'den gelecekler inşallah.
Yarım saate Türkiye'den gelecekler.
Ee, işte eve varmış olacaklar.
Hı hı. Aşkım sen Türkçeyi felanen etmişsin ha.
Yani Türk... Aynen bazen böyle oluyor. Yani Türkiye'den yola çıktılar, bir yarım saate evdeler. Onu demek istedim ama anladınız siz beni zaten. Ee, öyle yemek yapacaktık ama yapmayın dediler. Çünkü orada yemişler sanırım. Nerede yediler bilmiyorum da.
Macar'da bir yerde yemişler ama ne yemişler?
Aynen. Kayınvalidem dedi sadece çay suyu koyun dediler. Ee, çay suyu koyarız. Bir de karpuz içecek falan aldık. Öyle bakalım.
Çayla karpuz yiyecek. <laughs>
Kesin annen bence sana şey yapabilir. Sündürme falan.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Genelde çünkü köyden geldiği gün böyle yemek değil de hep böyle köyden getirdiği bir şeyleri hazırlıyoruz. Yani böyle biber falan. Kesin getirmiştir yani. Öyle vallahi. Görümcelerim de evdeymiş. Onlar da gelirler herhalde. Ee, Sümeyye'yle falan konuştum. Biz geçelim, onlar da gelir zaten. Anahtar da var zaten bizde, Muhammed'de. Ha, Ersoy evde.
Hı hı.
Yes. Zeyd de arkada uyudu bu saatte. Ama uyudu iyi oldu çünkü e, çok huysuzdu. Bayağı bir huysuzdu. Çünkü uykusu vardı. Ta sekiz buçukta uyandı. Bir de öğlen çok kısa uyumuştu. Bir on on beş dakika kadar. Sonra uyandı. Oyun falan oynadılar. Neyse yarın zaten günlerden pazar yani. Geç uyusa da bir şey olmaz. O şekilde canlar. Oraya gidelim. Açarım tekrardan. Saçlarım da birbirine girmiş. Aa, buram şeker olmuş. Kıtır kıtır sesler geliyor saçımdan. Kesin Zeyd'in işi. <gasps> Çıt çıt ediyor.
Yıkarsın.
Vallahi çıt çıt ediyor. Zaten tüm üstümü, başımı, pantolonumu, her yerimi batırdı. Aslında üstümü değiştirecektim de Akif durmadı. <laughs> Neyse hadi gidelim.
Şimdi.
Kızlar sündürmeyi gerçekten özledik. Şimdi sündürme yiyeceğiz. Şöyle mis gibi köy ekmeği de var. Bakın. Bayağı var. Bir de şöyle erişte, bunu annemler köydeyken yapmış. Böyle karpuz falan yiyeceğiz şimdi.
Ya.
O zaman burada haberin olsun.